Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ben, Daler ve Elif var. Elif seni göstermeyeceğim.
Ne o?
Ne?
<laughs>
Samsun'u göstereyim mi?
He?
Samsun'u.
Sensin.
Hemen bekle, tamam mı?
Kanka bak benim arkamda ne var? Dur ben... Bir dakika arkadaşlar biz geliyoruz.
Samsun tablet içinde.
Geldik. Daler gitti. Gel onun özel sırlarını paylaşayım. <laughs> Kanka bak. Nam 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 nam.
Evet.
Hı. Kanka bak. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Elif gitti, şöyle bir şey planlıyorum. Elif gelince kamerayı birden kapatacağım. Ama ya Elif kapatacağım.
Beyler.
Hiçbir şey konuşmadık değil mi biz?
Evet. Efendim Elif.
Aa, Elif bizim çok işimiz var. Biz kapatmamız lazım. Annelerimiz kızıyor değil mi?
Evet.
Görüşürüz. Dur ne yaptım?
Ben bir şey demiyorum. Nasıl bir çocuk? Yani biraz aklını çalıştırsan. Niye yazmışsın lan?
Görüş Özbek yapmış bir şey. Anne.
Bakayım.
Anne.
Allah. Ne yaptım?
Aa!
O ne ya? Tülay. Tülay kim o?
Tülay'ı bilmiyor musun?
Yo, yemin ederim bilmiyorum. Tülay öğretmeni biliyorum ama.
Tülay Elif'in annesi.
Aa, evet biliyorum biliyorum, pardon. Tövbe ettim, tövbe ettim.
Gerizekalı.
Sen hayırdır?
Hayrın yarın bayırdır kardeş. Gördün mü?
Acıtıyor.
Gördün mü ben şeye YouTube'a veriyorum. Nasıl? Sen bana ekran yapıyorsun.
Bak ağzımdaki bitsin de. <laughs> Bak vallahi. <laughs>
Geçiyorum.
Gel.
Yedi mi atacağım?
Yeter.
Ben de ayağımı döverim.
8 oldu bu. 9, 10, 11, 12.
<laughs> Evet, kaldıramazsın.
Kaç oldu? 12 mi?
11'de
12 idi.
Nereye düştü lan bu?
Bir dakika arkadaşlar, hemen gidiyoruz.
Arkadaşlar Daler'in ayağı sakatlanmış şu an. Hastaneye gittiler. Çok kötü bir şey gerçekten. Yani ben bile anlayamadım. Nasıl oldu, nerede oldu falan diye ama bu arada eve polisler falan geldi. Doktorlar falan geldi. Daler'i götürdüler. Ama sonra biz hastaneye gittik Daler'le. Birkaç gün orada kalacakmış. Çok kötüymüş. Bayağı kanadı da. Böyle harbi yorulmuş, her kanadı. Ameliyata girecekmiş. <laughs> Ama çok komikti ya. Götünden ameliyata girecek. Götüne iğne vuracaklar. <laughs> Gerçekten. <laughs>
Şaka.
Götüne büyük bir iğne vuracaklarmış. <laughs>
Şaka ya. Ben de videoyu çekmedim oğlum.
Daler'in götü kanadı. Evet.
Bende var ya futbol var ha.
<laughs> Daler'in götü kanadı arkadaşlar.
Sana şimdi gösteririm onu.
<laughs> Daler'in boku yandı.
Video açtım. Ya düştü düştü video düştü.
Daler'in boku gitti arkadaşlar.
Aa, bir git ya.
Güldüm o zaman.
Benimle PES vs olanlar gelsin.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadar.
Ne alaka lan? Saklambaç yapmayacağız mı? Ne? Tamam, bu videoyu kapatak. Öbür videoda bye.
Başını ağrırsa salla. Tövbe estağfurullah. İyi ki annemin şifresini biliyorum. Açtım. Gel hadi gel annemle.
Bu kim lan? Aa!
Ah! Daler! Nereye gitti o? Daler! İyi misin? Daler bayıldı. Anne!